Ben oğlum Beyazıt Eser, SMA tip 1 kas hastası. Genetik bir rahatsızlık bu rahatsızlık. Fakat bu ölümcül bir rahatsızlık. Şu anda bizim bu hastalığı yenebilmemiz için yurt dışında bulunan Zolgensma ilacını almamız için kampanya başlattık. Bu kampanyamızda oğlumun kesin tedavisi %95 ilerleme sağlayacağını düşünüyoruz. Ve bunun için herkesten destek bekliyoruz. Oğlumun yaşamasını istiyorum. Ben çünkü bir evlat kaybettim. Bir daha bir evlat kaybetmek istemiyorum. Şu an bütün aileler için de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu Zolgensma'nın Türkiye'de gelmesini istiyorum. Evet, oğlum sabah ilk kalktığı zaman normal bir çocuk gülüp oynarken, bir şey isterken ben oğlum uykudan uyanır uyanmaz buhar makinamızla, aspire cihazımızla onu temizlemek zorunda kalıyoruz. Öksürtme makinamız var, bronşlarını açıyoruz. Sürekli tıkanıyor. Geceleri uykuda BiPAP takıyoruz. Ciğerlerini açmak için, ciğerlerinin sönmemesi için. Yani bizim gerçekten çok desteğe ihtiyacımız var. Oğlumun yaşamasını istiyorum. Bizim Zolgensma ilacını almamız için gerçekten desteğe ihtiyacımız var. Oğlum desteksiz oturamıyor bile. Şöyle yani ben oğlumun gerçekten yaşamasını istiyorum. Allah dermansız dert vermesin. İlacımız varken o ilaca kavuşmak istiyoruz. Şu anda 28 aylık, 3 yaşından önce alması gerekiyor ki %98 fayda sağlasın. Bizim 3 yaşından önce bir an önce bu ilacı almamız lazım. Şart çünkü. Eğer alamazsak 3 yaşından sonra belirtili, yani çok faydası göremeyecek çocuğum. Yani bakın hatta göründüğü gibi şu an desteksiz bile oturamıyor maalesef. Yani ve herkesten gerçekten yardım istiyorum. Allah rızası için sesimizi duyan herkes bize yardım etsin. Ve yetkililere de buradan seslenmek istiyorum. Lütfen Zolgensma Türkiye'ye gelsin. Bu çocuklarımız ölmesin. Allah rızası için çocuklarımız ölmesin. Hiçbir anne ağlamasın diyorum.